Canım da çok kek çekmişti. Bu iyi oldu. Hı. Şimdi yemek istemiyorum. En iyisi gidip ben bunu kaldırayım. Siyah. Kekimi en iyisi şuraya bırakayım. Görüşürüz kekim. Seni birazdan yemeğe geleceğim. Bay bay kekim. Of hadi ya, bu oyunda beni sinir etti ama benim karnım da aşırı çok acıktı. Acaba içeride bir şeyler var mıdır? Hadi o zaman içeri bakmaya. Ya buralarda bir şey yok. En iyisi içeri bakalım. Burada bir şeyler yok. Neyse içeri. Burada bir şey var mı? <gasps> Hmm, kimselere bakmıyorken şu keki kaçırayım da. Sonra da hap yapıp yiyeyim hadi. Ay yere kek döktüm, neyse aman temizleriz. Ay. Nereye saklansam burası olur mu? Yok ya, burası çok kaba. Koltuğun arkası oradan geçerken görecek ya. Burası, burası da çok küçük. Ben nasıl oraya sığayım? En iyisi koltuğun arkası. Burada da herhalde gözükmem diye düşünüyorum. Mis gibi kokuyor. Aa, mis gibi. Hadi gir, hadi gir, hadi gir. Of ya, bu halka oyunundan da çok sıkıldım. Halkalar girmiyor. Karnım acıktı. Gidip de kekimi yiyeyim. Kekim nerede? Kardeşim. Kekim yok. Kesin yine kardeşim aldı. Yaktım seni. Nerede bakayım o kardeşim? Ha? Hmm. Buralarda değil. Kesin içeriye gitti. Hmm. Buralarda da değil. Kesin içeride. Hmm. Buralara kek dökmüş. Kesinlikle bu taraftan gitti. Koş. Nerede acaba bu? Sesler geliyor.
Oh.
Bu tarafta.
Niye? Oh.
Kardeşim afiyet olsun. Kalk bakayım oradan. Kalk. Ha, buralara da dökmüş. Sen kaç, ben seni bulacağım. Kekimi bitirmiş. Sen kaç bakalım, ben seni bulacağım. Geldim bulan. Şş, burada mısın?
Nerede ya? Burada değil. Kesin buldum bu sefer. Ah, burada da değil. Bu sefer kesin buldum. Allah'ım, bu kız nerede? Burada da değil. Hmm. Ah, bu oyuncakların içinde mi acaba? Bu sefer seni yakaladım. Yok. Hah. Burada da yok. Perdenin arkasında da yok. Hmm. Buldum seni küçük yaramaz. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel bakalım, kurtulamazsın. Niye benim kekimi yemedin?
Ben bir şey yapmadım.
Niye benim kekimi yedin?
Çünkü canım çekti.
Bak bana. Canı başka bir şey çekemiyor ama. Hmm, sana çok kızdım. Sana çok kızdım. Sana bir gün boyunca tablet yok.
Hayır, hayır tabletimi koyamazsın.
Ver tableti. Ya yine kaçtı ya. Uf, yine yakalamak lazım.
Al bakalım diyorum. Sana tabletimi alırsın.
Al. Aldım.
Ben de o zaman gidip telefonu alırım.
Ya bir tablet bitiyor, bir telefon var. Ah! Telefonu verir misin?
Al. Telefonu alırsan ben de iPad alırım.
Ya sabır esselamu vesselamu aleyhine ve. Bırak bilgisayarı. Hiçbir şey yok.
Hmm.
Soğutucu da yok.
Sen iPad alırsan ben de telefonu alırım.
Ver. Bak. Bir gün boyunca bunu tamamını geçirmeye çalışacaksın.
Sen istersin.
Ya gel be, gel be, gel be. Bir gün boyunca bunun tamamını geçirmeye çalışacaksın. Hadi sana iyi yapmalar.
Bir dakika, ben ne hallere, hallere düştüm ya? Öf. Ne hallere düştüm ben? Halka girmiyor. Şuna bak, sıfır yaptım, sıfır yaptım ya. Bu ne zor bir şey.
Bu bağırışmalar ya ne ya? Ne oluyor?
Git ya, git, git.
Ne oluyor ya?
Bu girmiyor ya.
Sesin daha balkona kadar geliyor. Terasa kadar geliyor.
Girmiyor bu.
Yaptın mı bakalım?
Hiçbir şey yapamadım.
Bu ne ya?
Girmiyor. Giriyor çıkıyor.
Sıfır yapmışsın. Seni bir daha cezalandırıyorum. Bu sefer üç tanesini sokmaya çalışacaksın.
Dördü olmasın. Zaten dördünü sakladım.
Eğer bir tane daha yaparsan dördüncüsü de olacak. Hadi bakalım çöz. Çöz hadi. Seni işte ben böyle cezalandırırım benim kekimi yersen.
Daha birini sokmadım. Ben iki, ikisini nasıl sok? İki, üçünü nasıl sokacağım? Aa, aklıma bir fikir geldi. İçeriden gizlice gidip hiç kimseler yokken tableti, iPad'i, telefonu alabilir miyim? Hadi iş başına.
Ya işte telefon burada. Hemencik odaya. Telefon oynayacağım. Hemencik telefona girelim. Şifreye girelim. TikTok'a girelim. Hemencik bir şeyler izleyelim.
Bu sesler ne ya? İçeride ne oluyor?
Bebekte bir de büyüğüz Allah.
Ne yapıyorsun? Bu ne? TikTok'a girilmiş yine. Yine ben seni şimdi yakalamadım mı? Aç kapıyı. Aç aç Elif Ada, aç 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 aç. Gel buraya gel. Bu sefer sana ceza. Dört tane çözeceksin. Geç içeriye geç. Geç içeriye. Bu sefer sana ceza dört tane çökse çözeceksin. Üstüne de bir de yapboz ve akıl oyunu getiriyorum. Sen şimdi görürsün.
Lütfen dördüncüsü olmasın lütfen.
Şimdi buradan yapbozumuzu alalım. Karlar Ülkesi yapboz kitabını alalım. Karlar Ülkesi yapboz kitabı.
Ya ama bu çok zor ve çok küçük.
Al yapboz.
Ben bunu nasıl yapacağım? Aşırı zor, aşırı küçük.
Ee, sonra burada da bir tane yapbozumuz var. Onu da alacağım. Satrancımızı alalım. Bunların hepsini oynayacaksın. <clears throat>
Satrancı kimle oynayacağım?
Benim de sonra.
Hop, çok.
Şimdi
İstiyorsan hop, istiyorsan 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 ne oynayabilirim? Bebeklerimle, tabletle akıl oyunları çözebilirim tabletten.
hayır, böyle bir şey olmayacak. Hmm. Aa, çarpma akıl oyunu vardı. Ama akıl oyunlarına sonra geleceğim. İlk önce bir buradaki test kitaplarını almam lazım.
Test kitapları olmasa olur mu?
Matematik ve tüm dersler olan. Bunları da verdim.